Ben bundan iki hafta önce e, larva transferi yaptım çıtalarımı. Verim büyük kovanlara göre daha az oluyor. Daha az ana arı istiyor. E, kovandan alacağım. Diğer ana arı da cuma günü doğmuş. Neyse cuma günü işte diğer gözlerde katılım diğer kontrolü de e, evde.
I've been looking, I've been working my knees sore.
Arıların işte doğma tarihleri belli olduğu için dediğim gibi eğer ki ana arı dışında e, bal arzu eden arkadaşlar var.
I've been searching for the curtain you can't draw.
Yollayabilirim.
I've been able to enable my way forward.
Fakat e, Türkiye yazmasından dolayı çok fazla e, önermiyorum ama illa dersen evet, bu videoda böyleydi arkadaşlar.
I've been waiting for my baby, but no more.
Kendinize iyi bakın. İyi yavrular arkadaşlar.
'Cause you love summer.
Benim bölmeyi olmadan değerlendirmek
How do you do? Tell me I wonder.
ama arkadaşlar gördüğünüz gibi bölme e, işleminde yüzde var.
Show me how to. You love summer. How do you do?
Saf olarak gelişiyor.
Tell me I wonder.
E,
How do you do?
uzun dönemde arıcının e, kendi yöntemini bu ana arı bölümü e, gördüğünüz gibi arılarında ana arı e, meyvesini vermiyor. Evet, bu kovana böyle koyduk.
I've been dreaming about believing in something.
Bu çıtalar işte arıların üstüne gelecek şekilde oluşturmuş.
I've been sizing the horizon with my hand.
Gördüğünüz gibi polenleri nektar, e, yumurtayla ya da yavru e, buraya azalmış, buraya azalmış.
I've been sneaking, I've been peeking at your door.
Her yeri biraz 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 artmış ve arı ben gereken ama her yere
I've been missing your permission, but no more. 'Cause you love summer. How do you do? Tell me I wonder. Show me how to. You love summer. How do you do? Tell me I wonder. How do you do?
Evet arkadaşlar, söz verdiğim gibi bölmemize bakıyoruz. Açtık. Elimde ikinci bir bölme tahtası olmadığı için bu tarafı açık bıraktım. Araya herhangi bir duman vermedim. Eğer ki arılarınız sakin değilse vermenizi öneririm. Bunun da sebepleri var. Bunu da tek tek açıklayacağım. Şimdi bu videoyu bu kadar uzun tutmayalım. Bakın arılar sakin. Elde dolaşıyor. Burada buckfast bir ana arımız var. Evet, polen ve tamamen nektarla kaplı bir çıtamız arkadaşlar.
Bu çıtada yavru vardı arkadaşlar. Yaptığım bölmenin çıtası bu. Şu an şöyle nektar atımı yapmışlar buraya. Ve ana arı için hazırlamışlar gözleri. Şu an içleri parlıyor. Ana arının buraya gelip yumurta atmasını bekliyorlar. Aslında bu çıtayı çıkartabiliriz de. Kovanın durumuna bakıp karar vereceğiz o çıtayı çıkartıp çıkartmayacağımıza. Bakın arkadaşlar, komple yavru. Bunlar çıktıktan sonra bu arı üç çıtaya sığmayacak kesinlikle. Ve ana arı oraya geçip yumurta atmaya başlayacak. Çünkü burası komple kapanmış. Ve ilk, ilk çıtamıza bakalım. Orada durum nedir? Evet. Bakın bu e, bahsettiğim, bir önceki videoda bahsettiğim satın almış olduğum kovandaki çıta. Şuraya kadar komple şöyle ortası polen bloku, bloke edilmiş. Bunu eritmektense bir bölmeye verdim ve bölme bunu değerlendirmiş. Şu taraf şöyle elimin yüzü altı komple yavru. Açık ve e, kapalı yavrular var, yumurtalar var. Diğer tarafa geçtiğimizde komple kapalı ve açık yavru yine. Ana arımız bakın şurada. Bakın parmağımın ucunda. Kendi üretmiş olduğum bir ana arım. Görebildiniz mi bilmiyorum ana arımızı. Şurada. Ve kovanımızı kapatıyoruz. Hatta ben bu kovana şöyle yapacağım. Dün bir şerbetlik çıkartmıştım. Şerbetliği ters çevirip buraya yaslıyorum. Ve arıyla işimiz bitti. Bu arıya arkadaşlar en az bir buçuk iki hafta bakmaya gerek yok. Muhtemelen bir buçuk iki hafta sonra buraya bir şu araya son çıtanın arasına bir e, çıta daha vermemiz gerekecek. Bu arı buna sığmayacak ve ana arı yumurta atacak yer bulamayacaktır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölme bu şekilde yapıyorum ben. Ee, bölmeyi artık ben şey yapmıyorum. Ee, nedir ona? İşte ana arısını kendisi üretmesine bırakmıyorum. Ana arı üretimini kendim yaptığım için çok daha hızlı e, ana arı üretip bölmelerimi daha kuvvetli yapabiliyorum. Çok büyük avantaj. Size de aynısını tavsiye ederim. Eğer ki kendi ana arınızı üretebiliyorsanız hem e, cebinize hem de arılığınıza çok faydalı oluyor. Almanya içinden e, ana arı satın almak isteyen arkadaşlar varsa yardımcı olabilirim. E, şu an elimde Kafkas ve Buckfast arılarım var. Kafkaslarım da çok sakin. E, fakat ben artık Kafkas'tan tamamen Buckfast'a döneceğim önümüzdeki sene inşallah. Sebebine gelecek olursak e, Kafkas'ı burada saf olarak yetiştiremiyorum arkadaşlar. İlla ki Buckfast'la çiftleşmesi gerekiyor. Yani çiftleşiyor daha doğrusu, çiftleşmesi gerekiyor demeyeyim de çiftleşiyor mecbur olarak. Buckfast'la çiftleştiği için ee, yani saf bir ana arı üretimi gerçekleşmiyor. Bu da uzun dönemde niye dönüşür? Arılar işte agresif mi olur, olmaz mı bilmiyorum. Şu anda ana arım iki yaşında Kafkas'ım. Bu sene artık onu emekli edeceğim. Çünkü verimi yavaş yavaş düşmeye başladı. Ee, genelde ben ana arıları işte bir sene kullanıyorum. En fazla iki senede emekliye ayırıyorum. Çünkü dediğim gibi e, kovanın kuvveti oldukça düşüyor. Ana arının artık yaşı ilerledikçe e, verimi de düşmeye başlıyor. Size de önerim genç ana arıyla çalışın arkadaşlar. Merhaba arıcı dostları. Size bugün üretmiş olduğum ana arıları göstereceğim. Küçük kovanlarda üretiyorum ben. Şu kovana ben bundan iki hafta önce sekiz çıta arı çırptım. Çırpmış olduğum arıları iki gün karanlıkta bekletip burada saldım. Ve içlerine e, larva transferi yaptığım çıtaları verdim.
Küçük kovanlarda ana arı üretimi yapıyorsanız arkadaşlar her zaman ee, verim büyük kovanlara göre daha az oluyor. Daha az ana memesi tutuyor diyeyim. Tabi bu arının nüfusuyla da alakalı bir şey. Ee, vermiş olduğum işte yedi tane memeden beş tanesi, altı tanesi tutuyor. Bu bile çok iyi aslında. Bakın şöyle göstereyim size. Ana arıları yok ve arılarımız oldukça sakin. Evet. Gördüğünüz gibi ana arılarımız burada üretiliyorlar. Şu an kapalı olan geçen üretimden ayırmış olduğum ana arı. Diğer açık olan gözler bu hafta cuma günü kapanacak. Onları e, kovandan alacağım. Diğer ana arı da cuma günü doğmuş olması gerekiyor. Şu kapağını kapatalım. Evet. Bu cuma günü anamız doğacak. Diğer ana gözleri de kapanmış olacak arkadaşlar. O zaman ana arılarımı e, burası çok tehlikeli arkadaşlar. O kadar hızlı geliyorlar ki durup duramayıp çarpıyorlar. Kulağımın içine girdikleri oluyor. Ee, her neyse cuma günü işte diğer gözler de kapanacak ve onları artık e, kafese alacağım ve kovandan dışarı alıp eve götüreceğim. Evde ısı ve nem kontrolü yapmış olduğum bir e, dolabım var. Kendi kendim ürettim onu. Ee, ısı ve nem kontrolüyle e, evde daha verimli, yani arıyı daha az yıpratarak, daha verimli değil aslında, verim fark etmiyor ama arıyı daha az yıpratarak daha fazla ana arı üretimi e, elde ediyorum. Ana arıların işte doğma tarihleri belli olduğu için ondan bir gün öncesinde kovanlarımı ayarlıyorum ve ana arı gözlerimi kafesinden çıkartıp direkt içine bırakıyorum ve ertesi gün ana içinde doğduğu için direkt kabul ediyorlar arkadaşlar. Temiz bir yöntem. Ana arı satışı dediğim gibi yapıyorum. Ee, arzu eden insanlar varsa Almanya'da, Türkiye'ye maalesef gönderemem. Türkiye'den isteyen arkadaşlar da var. Buradan Türkiye'ye arı gidinceye kadar yolda mefta olur arkadaşlar. Onun günahına ben girmem.
Ama dediğim gibi eğer ki Almanya'da arkadaşlar varsa bana ulaşıp e, ana arı sipariş edebilirler. Onun dışında e, bal arzu eden arkadaşlar varsa bal da yollayabilirim. Almanya içi. Türkiye'ye de yollayabilirim. Fakat e, Türkiye'ye arkadaşlar baştan söyleyeyim çok fazla e, pahalı oluyor. Yani e, haddinden fazla pahalıya geliyor kargo ücreti. Ondan dolayı çok fazla e, önermiyorum ama illa ben kardeşim senin balını denemek istiyorum, bir Almanya'nın balını da deneyim diyenler varsa burada satış fiyatına Türkiye'ye de yollayabilirim arkadaşlar. Herhangi bir artı kazanç elde etmeden normal e, buradaki insanlara kaçtan veriyorsam aynı fiyattan Türkiye'ye de yollarım. Evet, bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.